Leşko. Bir son bir. Son bir. Canı hiç yok. Canı hiç yok. Canı hiç yok.
Son bir değil.
Aa uzakta varmış.
Son bir abi.
Uzakta supportu varmış.
Tamam biri de buradan geliyor.
Geldi. Helal lan, helal lan.
Biri daha geliyor. Oha.
Sakin, sakin, relax.
Helal lan. Bas kafalarına. Adam oynuyor hacı.
Abi son bir dedin, adamlar birbirini çoğaltmış.
Oynuyor adam.
Aa!
Ana al oynuyor adam. Bunlar nerenin?
Oğlum kaldırması mı? Kaldırması varmış bunun. Kaldırmış adam ya.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Adam nereden çıktı?
Allah. Atın beni denizlere beni. Lan abi. Aa!
Vurdun onu.
Lan öl be, canı bir abi.
Arkanda, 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 arkanda. Allah Allah, Allah, bak biri daha geliyor, biri daha geliyor, biri daha geliyor. Aldı lan, aldı lan. Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Adam oynuyor adamı. Adam oynuyor. Adam oynuyor.
Oyuncu musun be?
Yeni gelenler hoş geldi.
Ben buraya inip hepsini vurayım mı?
Gelenleri Aleykümselam. Hadi in vur. İn vur.
İzle abi.
<laughs>
İzle abi.
Bak şimdi.
Ora Oral
Bak izliyorum. Ayağı yere değer değmez bayılacağım bak.
Aynen aynen aynen.
Gel gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole haydi abicim bak rush tekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim rush tekli. Alıyoruz o karambole.
Abi benim telefon çöktü.
Oğlum takipleri hoş geldin. Teşekkür ederim.
Ben dedim ki
Kardeşim. Sol sende.
Beni kaldırmayın ya. Bu maç oynayalım.
Tamam kaldırmayın abi. Ben kendimi feda ederim Gökhan abim için.
Gel öyle. Oğlum nasıl mermi gitmedi lan onlara?
Abi inip burayı temizleyeyim mi
Abi Gökhan abi çağırma
I'm
demiştim en son.
dedi.
recalling a teammate.
Barış merak etme, ben ölürsem cenazem çok kalabalık olur.
Ben de varım lan yanında.
Thanks.
Haberin olsun.
Yok, ben tek temizledim burayı.
He ne yok.
Cenazem bayağı kalabalık
暴れん坊だ。
Ne oluyor lan? Tavuk yumurtlayacak gibi bıt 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 atlıyor.
Kendi kendine konuşup cevap ver.
Peşle bunu, peşle bunu, peşle, peşle, peşle.
Önümüzde vurdum onu.
Vurdun ona. Attın onu. Araba patlayacak oğlum, sakin olun.
Araç geldi, araç geldi. Bir dakika, araç mı geldi? Bir dakika durun be.
Evet, ben de bir ses duydum.
Araç geldi sanki. Bir dakika.
Arkandayım, oyna abi. Elim ayağım titriyor bak, beni çıldırttınız ama.
Gelmiş.
Aha kafası yarıldı.
Geldim desteğe, geldim desteğe.
Sağda. Sağda lan sağda. Canım yok. Şurada.
Watch out!
Şurada şurada. Git vur, git vur, git vur, git vur. Gittin vurdun, gittin vurdun. Orada orada sağda sağda. Yattı oraya yattı.
Abi.
Bak bak vurdular tamam.
Bu kadar mı?
İlla hard moduna bağlatacağım ya.
Oğlum bu. Bak o aracın sesini o karambolde kaç metreden almışım? Kaç metreden almışım? O karambolde aldım bir de bak. Ya.
Abi hile olduğunu belli et de açtığını da niye şey yapıyorsun?
Sen nesin abi?
La oğlum röntgen açtı ya.
Ya iyi bir oyuncu olmayabilirim ama iyi oyun takibi yapıp iyi de ses kasabiliyor yani.
Araba var önümde, önümde, önümde araba.
Açıldı açtım.
Önümde, önümde ses aldım.
Gördüler herkes bir geri gelsin.
Gitme kardeşim, gitme.
Herkes geri gelsin. Gel geri gel. Geri gel geri gel. Ön tarafı bırak. Bırak bırak. Ön tarafı bırak. X Kral TR. Gel kardeşim şuraya.
Bu.
Ben durup gidiyorum.
Dedim ama önümde ses aldım diye.
Beni muhatap etme. Beni muhatap etmem vurun.
Evde mi?
Burada araç var bir dakika dur.
Biri de sol tepem.
Attack the mark.
Gördüm gördüm dur.
Aa, ben öldüm. Ben öldüm. Durumu almışlar zaten geri geleceğim.
Önündeki nerede?
Teşekkür ederim.
Sakin olun.
Ben anlamıyorum bunu. Formunu oluşturacağım.
Aa lan bak takip mesafesini niye koruyorsun kardeşim?
Siz nak yerseniz direkt yetişeyim diye.
暴れん坊だ。
O drop'a bastım da bakmadım ben ama.
Allah Allah.
Dur bakayım o drop'un başına.
Baktın mı?
Dur bakayım yine de. Bir şey bırakmışlardır belki.
Aldın o AVM'yi aldın.
P90 bırakmışlar lan.
Yemişler AVM'yi.
P90 bırakmış oğlum.
Allah.
Devam. Allah.
O zaman bıraktıkları silahlar güzel.
Abi Toros geldi. Allah!
Çek bize, çek bize.
Çekemiyorum şu anda, dur.
Oyna.
Öldü.
4 kişi sanırım.
Geldik.
Bilmiyorum, 35 kişi gibi.
Geldik, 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 geldik.
Abi.
Abi benim telefon hala kasıyor bak, adam var bir yerde.
Dalton'u var ya, Dalton'u bana sıkan rakip zannettim bir an ya. Kardeşim niye action yarattın ya?
<laughs>
Abi dümdüz gidiyordum, bir baktım kendi arabam üzerime doğru geliyor.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım!
M24 bir dakika, şu M24'ü ben bir alayım. Kasıyor kasıyor kasıyor, dikkat edin.
Abi kasmakla kalsa keşke, yarılıyor şu
Bir şeyler oluyor.
İyi oynayan altımıza kalır Gökhan abi, bu saatten sonra fark etmez
anda.
Bir dakika, yanlış mermiler attım.
inan ya.
Bir dakika durun be oğlum, durun bir durun durun. Şımarın şımarın durun.
<laughs>
Çok şımardınız bak, öleceğiz. Ben bu şımarıklıkları biliyorum.
Abi fazla ciddi olunca da bak sarmıyor işte.
Para var mı? Para var mı? Para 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 var mı? Para para para.
Var bende, var bende.
Al abi 93 para attım.
Gel
Bir.
İstemediğin para kadar var, gel sen. Atla gel, gideceğin yere kadar götüreyim seni.
Devam. Markete götür beni. Bundan dördünü de ben alabilirdim. Bu çocuk sıkınca korktum.
Abi.
Vallahi.
Üçünü aldın herhalde sen. İki mi üç mü?
Öyle son anda refleks olarak buna döneyim dedim.
Araç.
Araç, araç, araç. Bir şey var. Allah. Yapma çocuğum öyle. Yapma.
Oğlum bu ne?
Lan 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 lan. Solunda.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bombaya naklandım ben. Bunlar ne alaka abi, alan dışı ya.
Allah. Ya. Aynen aynen.
Neyse abi tamam, bura bende.
Attı o 1v4'ü. Atar atar. Alır alır alır. Alır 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 alır. Attı o 1v4'ü.
Aa! Bu nereden çıktı oraya?
Baran sen ne yapıyorsun Baran ya?
Onu duyaydın var ya.
Dur Baran gelecek şimdi 1v4 atacak.
Onu duyaydı alırdı.
Abi ben oradan çıkılmıyor sandım.
Baran geliyor.
Eşleşme gerek mi lan?
Aç biri de eşleşmeden gelsin bakalım.
Oo, oğlum bu donsuz kral bu ne yapıyor lan?
Donsuz kral. Sen nesin ya?
Dedim şöyle sağlam bir curcuna çıkarttırayım chat de olmadı. Kusura kalmayın.
Eline sağlık. Baran olabilir.
Ha.
Halil abim hoş geldin. Kral.
Allah Allah Allah.
O bana bugün
Orada ilk döndüğüm gibi vuraydım bıçağı, ötekine belki yetişebilir.
Aynen bir drop shot atar arkaya döner vururdun onu da.
İntikamını alır abi şimdi ben buradan kaldırınca.
Aya. Bir böyle bir Tamam.
4 numara sana bıçak attılar
Beni
Bıçak attılar 4 numara. Biz seni kurtarmayız artık.
4 numara.
Sana bıçak attılar 4 numara.
Beni kurtarsana.
4 numara kurtaramayız artık seni. Sana bıçak attılar.
Oo.
Nay nay nay. Yavuz diye birkaç kişi tanıyorum kardeşim. Ya var ya üzüldüm bir yandan da düşündüm de gerçekten orada
Abi öyle bir yere
Orada.
otomatikte dönüp diğerine denemedim.
indim ki. Öyle bir yere indim ki.
Numara.
Babaanne.
Bana bir şey versen.
Dolu abi.
Ne vereceğim bana?
Dikkat et bak.
Bir dakika bir dakika.
Var var bende silah var.
Al.
Ha, oynayın abi oynayın.
Tamam.
Abi.
Canı az birinin.
Kaçtılar. Kaçtılar.
Evde evde.
Çok çok ters araba kullanıyorum. Sağımda.
Full. Nesin sen?
Awesome.
Baksana. Açılıp vurayım.
Önümde geldi. Lan.
Ağaca 3 tane vurdum biliyor musun? Canı bir dedim.
Otomatikle gelmiş.
Watch out!
Burada burada. Sıkıntı
Finish de attı.
yok. Sıkıntı yok. Rahat oyna. Oyun oyna.
Bana şurada smoke saldı. Ben geliyorum sana doğru. Tamam onlar birbirini yiyor.
Ben KNT deniyordum hala ya inatla. Alırsın alırsın. Evet burası Rondo. Alırsın alırsın. Rahat alırsın.
Bekle ben sana geleyim. Bak oraya finishlemesin. Tamam.
İşleyemedi.
2-2 kaldık.
Aynen. Evet bu Rondo arkadaşlar. Ben seviyorum Rondo'yu. Yeni gelenler hoş geldiniz. Takipleri unutmayalım.
Direkt vurak direkt ya.
Çoğu kişi bilse bunu var ya abi full Türk maçına düşeriz abi. 20 MS.
Gördün mü Ömer nasıl sonradan fight oluyor? Durun diyorum, yerinizi koruyun diyorum, dinlemiyorsunuz. Çok daha güzel oyun çıkartabilirdik. Yanlış durmuyor. Bomba. Bombayı o daha önce çekti sanki. Ayrılın.
Ama ben patlatacağım.
Daha önce çekilmiş ama patlatamadım.
We're the best.
19 kalmışız biliyorsunuz. Olunca işler daha da değişir.
Ne maçtı ya öyle.
Aleyküm selam. Hadi bakalım.
Gökhan abim ben kaçsam ayıp olur mu?
Var mıdır görüşürüz.
Durma işin kuzum. Görüşürüz. Görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet.
Allah'a emanet, eline sağlık.
Hadi görüşürüz. Size iyi yayınlar.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel oldu, sardı, farklı bir harita. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Siz bu videoyu arkadaşlar belki 10 dakika belki 20 dakika olarak izleyeceksiniz ama ben tam tamına 2,5 saattir yayındayım. Onun kesitlerini paylaşacağım size arkadaşlar. Şimdiden haberiniz olsun. O yüzden bu kadar emeğe bir beğeni çok görmeyin. Çok görmeyin. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.